Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Sevr Anlaşması. Hocam o zaman ilk sorumuza başlayalım. Bu Sevr Anlaşması hangi tarihte, kimler tarafından imzalanmıştır?
Öncelikle şunu söylemek lazım. Sevr bir antlaşma mıdır yoksa bir proje midir? Bu antlaşma ya da proje her ne ise Birinci Dünya Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nin 9 cephede mağlup olması üzerine İtilaf Devletleri yenilen devletlerden bir tanesi olan Osmanlı Devleti'ne de barış taslağı sunuyor. Öncelikli olarak San Remo kentinde Nisan 1920 yılında bir taslak hazırlıyor. Sevr gibi birçok taslak var Mondros Mütarekesi'nden sonra. Taslak diyorum, gerek San Remo gerek Sevr asla bir antlaşma değildir. Çünkü teknik olarak değildir. Bu konuya birazdan değinelim. Ama öncelikle Sevr'in 10 Ağustos 1920 tarihinde Fransa'nın Paris şehrinin bir banliyösü olan Sevr kasabasında bir çini fabrikasında Osmanlı hükümeti ile İtilaf Devletleri arasında imzalandığını, ancak bunun bir anlaşma sayılamayacağını hukuken delilleriyle ispat etmeye çalışacağız. Dolayısıyla Sevr bir antlaşma değildir, bir taslaktır. Bunun gibi onlarca anlaşma, barış taslağı vardır. Nitekim Mustafa Kemal Paşa maruf nutkunda Sevr'den 4 kez bahseder. Dördünde de bunun bir proje olduğunu, Sevr sulh projesi olduğunu nutukta görmekteyiz.
Hocam bu Sevr'e biz neden anlaşma diyemiyoruz?
Çünkü anlaşma değil, az önce de söylediğimiz gibi bir projedir. Bir projenin, bir sözleşmenin antlaşma olabilmesi için, hukuken geçerli sayılabilmesi için anayasalara göre, ister ulusal anayasalara göre, ister ise uluslararası hukuka göre 4 şart lazım. 4 etken, faktör lazım. 1. Böyle bir sözleşmenin hükümet tarafından imzalanmış olması. 1. İmzaladı mı? Evet. Osmanlı hükümeti, Damat Ferit hükümeti Bağdatlı Hadi Paşa başkanlığında bu antlaşmayı imzalamıştır. İkinci şart, Osmanlı parlamentosunun parlamenter bir devlet olduğu için, meşruti monarşi olduğu için parlamentoda onaylanması gerekiyor. Peki bu Osmanlı parlamentosunda onaylandı mı? Hayır. Üçüncü şart, parlamentonun onayladığı bir sözleşmeyi mutlak surette devlet başkanının da imzalaması lazım. Osmanlı padişahı olan Osmanlı Devlet Başkanı bu antlaşmayı imzalamamıştır. Çünkü önüne gelmemiştir. Neden? Çünkü o tarihte Antlaşmanın imzalanmasından sonraki süreçte hali hazırda bir Osmanlı parlamentosu yoktu. Çünkü 16 Mart 1920 tarihinde İstanbul'daki Osmanlı Parlamentosu İtilaf Devletleri tarafından dağıtılmış, mebusların birçoğu Malta adasına tutuklanarak sürgüne gönderilmişti. Dolayısıyla bu antlaşma parlamento onayından geçmedi. Devlet başkanı imzalamadı. Dördüncü şart ise resmi gazetede yayınlanması lazım. Dolayısıyla Sevr denilen antlaşma olmayan sözleşme, yani proje olarak kalan sözleşme ölü doğan bir antlaşmadır. Çünkü 4 şartın, anayasaya göre 4 şartın 3 tanesi vuku bulmamıştır. Bu yüzden Sevr bir projedir.
Hocam tarihimizde bu Sevr Anlaşması'na benzeyen başka anlaşmalar da var mı?
Tabii ki var. Sadece dünya tarihinde değil, bizim tarihimizde de ölü doğan, yürürlüğe girmeyen birçok antlaşma var. Buna Osmanlı Devleti'nin son dönemlerine baktığımızda mesela 19. yüzyıl sonunda imzalanan 93 Harbi sonucunda imzalanan Ayestefanos Antlaşması da yürürlüğe girmemiş, ölü doğmuştur. Çünkü Osmanlı Devleti ile Rus hükümeti arasında İstanbul Yeşilköy'de imzalanan anlaşma Avrupalı devletlerin çıkarlarına aykırı olduğu için, özellikle İngiltere'nin çıkarlarına aykırı bir antlaşma olduğu için İngiltere bu anlaşmayı tanımadığını bildirmiş. Sultan II. Abdülhamit de böyle bir anlaşmayı lağvetmek için Kıbrıs imtiyazını İngiltere'ye vererek bu anlaşmayı iptal ettirmiştir. Ayestefanos Antlaşması yerine Berlin Antlaşması imzalanmıştır. Bir anlaşma daha var böyle. O da 1444 yılında Osmanlı Devleti ile Macarlar arasında imzalanan Edirne-Segedin Antlaşması da imzalandığı halde yürürlüğe girmemiştir. Çünkü anlaşmanın mürekkebi dahi kurumadan Macarlar bu anlaşmayı bozmuştur.
Peki hocam, Sevr Anlaşması yürürlüğe girmediyse onun yerine Lozan Anlaşması mı imzalandı?
Hayır, böyle bir şey diyemeyiz. Neden? Yaklaşık 100 yıldır yaptığımız tarihi bir hata var sevgili dostlar. Neden? Çünkü Sevr Antlaşması evet Osmanlı hükümeti imzalamıştır ancak asla yürürlüğe girmemiştir. Sevr Antlaşması'nın yerine Lozan'ı imzaladık demek de doğru değildir. Neden? Çünkü onu da Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti imzalamıştır. Bu ikisini kıyaslamak doğru bir kıyas değildir. Neden? Çünkü Sevr Antlaşması ya da projesi diyelim daha doğru olur. Bu yenik bir devletin imzaladığı bir sözleşmedir. Lozan ise galip bir devletin imzaladığı bir anlaşmadır. Dolayısıyla siz kazandığınız bir maçtan sonra da kaybettiğiniz bir maçtan sonra da 3 puan almıyorsunuz. Kusura bakmayın. Dolayısıyla Sevr Anlaşması'yla Lozan'ı kıyaslamak ya da Osmanlı Sevr'i imzalamıştı, biz Lozan'ı imzalayarak zafer kazandık demek doğru değildir. Lozan'ı kıyaslamak istiyorsak Misak-ı Milli önümüzde kabak gibi duruyor. Neden? Çünkü gerek Osmanlı Mebusan Meclisi, gerek Ankara'ya taşınan Türkiye Büyük Millet Meclisi Misak-ı Milli'yi mecliste kabul etti, yemin etti. Eğer düşmanı denize dökersek biz bu sınırları gerçekleştireceğiz. Evet, düşmanı denize döktük mü? Döktük. Peki Misak-ı Milli sınırlarını gerçekleştirebildik mi Lozan masasında? Maalesef hayır. Dolayısıyla Osmanlı'nın imzaladığı Sevr Anlaşması'ydı. Bizim imzaladığımız Lozan Anlaşması, zafer kazandık. Hayır, bu kıyas kesinlikle abesle iştigalden başka bir şey değildir. Zaten elinizdeki o Sevr haritası da 1920'de çizilmiş bir harita değildir. Zaten Sevr bir anlaşma değildir. O antlaşma milli mücadele zaferinden yıllar sonra ideolojik duygularla, düşüncelerle Ankara'da üretilmiş, uydurulmuş bir haritadır. Sevr Antlaşması olmadığı için Sevr haritası diye bir şey de yoktur. Dolayısıyla Lozan Antlaşması da Ankara hükümetinin, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin Yunan'a karşı kazandığı bir zaferin sonucunda elde ettiğimiz kısmi bir zaferin sonucudur.
Evet sayın seyirciler, bu videomuzda da Sevr'in bir anlaşma değil bir proje olduğunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki videolar için abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.